Hoş geldin, seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben İstanbul Gedik Üniversitesi'nde İngilizce Mekatronik Mühendisliği bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Şöyle, başlangıçta temel dersleri aldık. Temel mühendislik dersleri. İşte bunlar matematik, fizik, robotik, kontrol sistemleri gibi dersler. Daha sonra ise üniversitemizde bulunan fakülte takımlarında bu bilgileri, bu teorik bilgileri pratiğe dökmek için yarışmalara hazırlandık, yarışmalara katıldık. Mesela ben insansız hava aracı sistemleri takım kaptanıyım. İşte burada geliştirdiğimiz İHA'larla endüstriyel alanda çalışmalar yapmış olduk. Şöyle, dediğim gibi ben insansız hava aracı sistemleriyle ilgileniyorum. Onun dışında roket takımımız var. Model uydu sistemleri ile ilgili takımımız var. Sualtı sistemleriyle uğraşan takımımız var. Ayrıca bir de yeni kurulan mobil uygulama takımı bulunmakta. Burada da yine okulumuzun öğrencileri çalışmalar yapıyorlar. Yarışmalarda başarılar elde ediyorlar. Hatta geçen sene model uydu takımı birinci olmuştu yarışmada. Ders dışında, yani aslında mühendislik alanı dışında yaptığımız etkinlikler oluyor. Mesela son 2 ayda Çanakkale'ye gezi olmuştu, ona katıldım. Aynı şekilde Eskişehir'e de gezi oldu. Orada işte çeşitli aktiviteler yaptık, gezdik, gördük, eğlendik. <laughs>